Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Hello Neighbor'a devam edeceğim. Şimdi ikinci bölüme direkten başlayacağım. Hiç beklemeyeceğim çünkü hemen bitirmek istiyorum. Zaten siz görmüştünüz. Şuradan hemen bir tane elektrik şeyini bulmam lazım. O yüzden direkt hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar burada karanlık olduğu için ilk yapmanız gereken şey şuradan fenerinizi almak. Şu feneri almanız lazım. Ve bunu açacaksınız. Hoppa. Exit kapısı buradadır. Yani buradan çıkacağız. Ama şu anda buna bastığımda olmaz. Çünkü elektrik lazım. Şuradan jeneratör var. Buraya kadar gelmiyor. Oradaki elektrikler. Şuradan devam edeyim. Buradaki tuğlaları tek tek almanıza gerek yok. Ama burada bir tane bug yapabilirsiniz oyunda. Bu tuğlaları alıp Allah nereye gitti? Tuğlaları alıp şuraya bir tane kapı var şurada. İşte oraya yaparsanız olur da. Bir bug oldu galiba ya da arkadan Neighbor geldi. Haberim yok. Oyunda biraz sesini açacağım çünkü bın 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 diye bir ses geliyor olunca. Hello Neighbor gelince. Ona bir haber versin de Allah. Bakın yani böyle bir ses geliyor. Şurada bir yerde bekliyor ya hemen. Geçirtmiyor. Hala orada mı? Yok. Tamamdır. Şimdi kaçabiliriz işte. Ama yine burada. Arkadaşlar oyunda bug mı yapacak? Ya böyle bug yok ya. Oyunda nasıl yapıyor bunu? Dolabı açıp beni bulma yani öyle bir şey yok. Herhalde çılgına girdim ya. Çok zormuş. Kaç. Banyo yapıyor. Arkadaşlar ya ben bogu yapacağım da yine. Vallahi hiç yapamıyorum yoksa. Arkadaşlar şuradaki kapıya bunları yiyin, tuğlaları. Merdiven yapacağız. Tabii siz yani şeyle yapmak istiyorsanız, uzun sürmek yani ben çalışacağım diyorsanız bir yerden şu üstteki kabloyu takip edip onu yapabilirsiniz ama çok zor. Ben denedim, bitirdim de onu bir kere daha denedim videodayken. Şu kapıyı bir türlü açamadım ya. Çok zor geldim.
Şunları alalım. Şunu da şöyle atın arkadaşlar. Merdiven olsun bu. Dur şu anda arkamda arkadaşlar. Koş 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 koş. Allah ne verdiyse yardır. Tamam. Yine mi hile? Hayır. Arkadaşlar ya o kapıyı açmak imkansıza yakın. Çok zor. O yüzden yani onu açmakta çok zorlanıyorum ya. Şu kilitli olacaktı ya. Açık bu. Ha tamam, burası açıktır. Sandalyeleri alıyorum ki oradan başka yerlerden yani açabileyim kapıyı. Bakayım ne varmış burada, çok önemli şey yok. Maç. Böyle bir yere geldik. Ama burada bir tane gizli bölme vardı. Bunun arkasında. Geçemedim. Heh, burası. Arkadaşlar ya ben oynadığımda bu kadar zor değildi ya. Oyun biraz karmaşık. Of, 5. dakika oldu. Zorluyor insanı. Dön dolaş aynı yer. Şurada kapı var ya. Ben de başa gitmem lazım yani. Başladığım yere. Peşimde.
Bug yapma diye, bug yapma, bug yapma. Tamam. Arkadaşlar bir de bım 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 sesini yapmıyor. O yüzden daha da zor. Allah Allah. Minotaurlar mı çaktı ya bu? Beni kameralardan görüyor. Arkadaşlar burada elektriği kesmeniz lazım. Ay ya kesmeniz lazım. Ne yapayım ben şimdi arkadaş? Bu yapma diye yapma yapma yapma. Yaparsa diye kaçacağım. Şu an şuralarda bir yerde dolaşıyorum. Burada mı? Burada hala da beni bekliyor arkadaş. Bug yapıyor, hayır bug yapıyor. Vallahi yapmıyor. Ya yapma. Oh yapma ya. Şurada geziyor kesin. Macerayı severim. Bakın. Haydi şuradan çıkamadım ya. Ne var? Neden bu kadar burada dolaşıyor ya bu? Bekliyorum bekliyorum yok. Ya yakalanmak lazım herhalde. Ama yeter ya, bu ne yapıyor? Hayır değil ya, yakalanmak lazım yani. Hep orada durup duruyor yani. Hızlı hızlı hızlı. Dondur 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 dondur. Bakın. Şurada durup duruyor ya. Bakın bakın. Orada bir sıkıntı var. Bu kadar gezmemesi lazım orada.
3 saat bekledim. Hala orada arkadaş ya. Allah Allah. Arkadaşlar oyunda hala da bug oldu. Anlamıyorum. Orada dolaşıp duruyor. Geçmeme izin vermiyor. Kaleci gibi ya. 3 tane penaltın olur. Atarsın. Olmaz. Atarsın olmaz. Atarsın olmaz. 3 penaltı boşa. Şöyle geliyorum. Birinci penaltı. Aha. Vallahi gol oldu bu penaltı. Kaç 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 kaç. Aslında kaçmak lazım. Şu şeyi açmam lazım ya. Allah buraya kadar gelmişim, bug'u yapacağım. Yani başka şansım yok. Çalışırım dedim, yaparım dedim de. Çok zor ya. Arkadaşlar demiştim ikinci bölüm fena diye. Görüyorsunuz. Çok zor. Bir de el fenerim orada kaldı. Elonik bir çaldı ya. Şurada bir yerde olması lazım. Ha tamam. Şunu alayım. Ha ya. Bu çok güzel ya, onu saklayacağım. Ay sen dur, sen dur, sen dur. Arkadaşlar şunlar yıkılmaması lazım. Oradaki duvar gibi yapmam lazım. Maç olmuyor, çok zor.
Şuraya. Yes. Tamam, çok güzel. Şunun da sen yıkarım, hepsi yok. Arkadaşlar bunları şey yapmak gibi böyle yapmamız lazım da olmuyor. Ha böyle ya böyle. Küçükler de kaldı. Arkadaşlar amacı göstereyim. Bakın oradan zıplayamak. Ben bu bug'u bir kere yaptım. Denedim, oldu. Ama geri kaçamadım buradan. Ay, kaçtım, hatta oyunu da bitirdim. Ama tam oyunu satın al çıktı biliyorsunuz. Böyle bir şey var. Ben oyuna para yatırmadığım için yani sadece ikinci bölüm oynayabileceğim. Bu bölümden sonra olmayacak. Yani oynayamıyorum. Oyun izin vermiyor. Hadi be, hadi be. Şu kısmı tamam, çok güzel. Şunu da üstünü kapatalım. Hayır. Bunu şöyle bir şekilde. Heh, tamam. Onu da atalım. Ama atalım derken şuraya ışık tutmam lazım. Nerede fener? Böyle değil. Şöyle. Böyle değil ya. Yık şunu. Ama bu tavana ışık yapıyor. O zaman fırlatmaya başlayacağız. Hadi be biraz. Aha ana ne ara geldi? Ne ara yakaladı ya? Hayır, o kadar tuğla boşa gitti. Koş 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 koş. Oraya gitmem lazım. İkinci penaltı. Birinci penaltının golü oldu dedik. 90'a çaktık. Kaç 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 kaç. İkinci penaltı da güzel oldu. Nekbar, sakın tuğlalarımı elledim deme. Tamam, tuğlalarım burada. Şu kapıdan gelmiş uyanık. İş yapıyoruz kardeşim biz burada. İş iş. Ne işi merak. Arkadaşlar çok az kaldı. Da ben şunları oraya koyabilsem alırım da. Şuraya kadar gelse yeter. Şu büyük tuğlalardan, şunlardan mesela bir tanesi. Şuraya bir getirsem olur. Vallahi da getirdim. Yes be. Oyunu bitirdim sayılır.
Yes. Hadi ya. Çıkmam lazımdı aslında bu kadar yükseklikten. Çok yükseklik yaptım. Arkadaşlar oyunda böyle bug yapabilirsiniz. Kesinlikle %100 işe yarıyor. Fena bir şey. Hadi. Allah. Çok zor arkadaşlar ya. Şunu hiç demedim. O kadar zormuş arkadaş. Mimarlık zor iş arkadaş. Zor iş vallahi. Şu aslında şuraya böyle dik bir şekilde gelse. Vallahi diyorum oyun beni dinliyor. <laughs> Harbi diyorum oyun beni dinliyor. Ben çıkarım. Arkadaşlar şuradan zıplayacağım da. Allah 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 Allah. Hayır, çok az. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Arkadaşlar şunu da şöyle koysam. Ah. Düştü. Ama buradakiler de var. Bunları da alacağım. Hadi ya oyun. Bit bit bit. Hoppa, çok iyi. Çok güzel de şuradan da yapabilirdim aslında. Ben niye böyle yapmadım ki? Buradan da geçiliyor. Şu yere bir zıplayabilsem ha. Ha, düzenek yıkıldı. Neyse. Ben buradan geçeyim en iyisi. Daha kolay. Arkadaşlar bu işe yarıyor demiştim %100. Bakın. Yaptım. Geri nasıl döneceğiz? Exit kapısı orada diyebilirsiniz. Nasıl mı? Sesi duydum ben. İşte buradan. %100 işe yarıyor demiştim. %100 işe yarıyor. Oyun bitiyor. Oyunun final bölümü. Bakın arkadan Hello Neighbor geliyor. Yardırın yardırın. Burada çift. Çifti biliyorsunuzdur. Bakın sese.
Bakın bakın. Evet, bitti. Ama bakın tam oyunu satın alınıyor. Çünkü ikinci bölümden daha fazla oynayamıyorum. Öyle bir kural koymuş oyunun yapımcısı. Bence kötü bir kural ama. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdim. İkinci bölümü de dahil. Birinci bölümü de, yani oyunu bitirdim derken siz tam oyunu satın almak istiyorsanız hani izin alıp yaparsanız üçüncü bölümü de olur. Öyle fena bir şey bu oyun ve bitti. İkinci bölümü de yaptım. Buradan bölüm seçimde artık ikinci bölümü de buradan seçebileceksiniz. Şu iki bölümü de yaptım. Bu bölümü de bitirdim. Bu bölümü de biraz zor. Ama şuradaki şu kırmızı ışığı bilmiyorum yani onda. Belki bu oyundan tekrar oynarsam bakarım, o ne bilmiyorum. Oradan kesin bir şey var. Gizli bölme midir nedir? Ben oraya hiç gelmedim. Böyle bir fena bir oyun oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere.